Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Aşk Mantık İntikam dizisi son bölümleriyle ekranlara geliyor. Çünkü artık final yaklaşıyor. Herkes bunun için çok üzgün. Esra ve Ozan sahneleri ise bol bol ekranlara geliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.